Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. Arkadaşlar bugün e, böyle bir açılım yapalım. Yani neyle karşınızdayım? Onun için siz ne anlam ifade ediyorsunuz olaraktan bugün böyle bir açılım yapalım istedim. Bakalım onun için siz ne ifade ediyorsunuz? Kolektife niyet aldım. Genel e, bir açılım, zamansız bir zamana. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlarım. Hemen günümüzün melek mesajını çekelim. Daha sonra başlayalım bakalım ne anlam ifade ettiğini ediyorsunuz bu zat için sizler. Başladık arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın. Hemen neymiş? Barış. Artık her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Barışacağınız bir dönem olabilir. Barış, uzlaşmaya varacağınız bir e, zaman olabilir. Bir dilime, zaman dilimine girilmiş olabilir. Her şey son derece sizin için e, yolunda gittiğini ve artık endişelenmeye gerek duymayın dedi melek mesajımız arkadaşlarım. Bir barış sağlanacak. Günümüzün melek mesajı bu şekilde bize çıktı bugünün bakalım. Devam edelim. Onun için ne anlam ifade ediyorsun? Başladık arkadaşlar. Genele bir açılım, kolektife bir açılım arkadaşlar. Wow, kılıçları çekmiş bir siz varsınız. İki tarafta kılıç kraliçesi, kılıç kralı arkadaşlar. İki tarafta birbirine ve aşıklar. <laughs> Siz ruh ikizi, ruh eşi, eşi olabilirsiniz. Dedik kartlarımız arkadaşlar. Wow, bu kadar olamaz ya. Kırıl, e, kral şey, kılıç kralı ve kılıç kraliçesi olarak attığınız e, ve aşıklar. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım, tutkunu, ateşiniz, her şey gündemde. Şimdi gelelim. Şimdi bu kişi ne anlam ifade ediyorsunuz dediğimde bu kişi sizi e, ruh ikizi, ruh eşi olduğunuzun bilincine varmış olduğunu, sizin çok keskin zekalı, deneyimli, nüktedan bir kişiliğinizin yargılayıcı da olmuşsunuz. Bu partnerinizi, yani kılıç kralını e, bir e, yargılamanızdan dolayı size yaramayan durumları ve insanları da bırakma eyleminde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Beni bıraktığı düşüncesi de var arkadaşlar bu kişide, korkusu bu yönden de var. Ve zor durumdaki mizahı, mizahı gören sizler Kariyere odaklanmış e, olduğunuzu söylüyor bize. Partneriniz artık diyor beni bıraktığın şu süreçte bana mesafe koyduğun, bana yargılayıcı konuştuğun şu dönemde kendi kariyerine odaklandın ve sen çok zeki bir kadınsın diyen bir eril var karşımızda. Yani aklınızdaki kişi var. Bu aklınızdaki kişi de kırı, kılaç, e, kılıç kralı, ay konuşturmadı. Kılıç kralı olarak zekisiniz. Her iki tarafta çok zeki. Her iki defa zeki, kendisini zekasıyla ön planda tutmaya çalışmış. Sizler kova, ikizler ve e, terazi burcu olabilir. Yükseleni bu, bu e, terazi yükseleni olabilir ya da bu enerji etkisi altında olduğunuzu söylüyor. Siz e, kılıç kralı olan partneriniz akıllıca tavsiyeler alıyor. Etrafında tarafsız kalmak istiyor ve ve çok çok adil düşündüğünü bize söylüyor. Topluluğa hitap etmek artık istiyor. Sizinle açık bir iletişim kurma isteği var. Duygusal olmayan ilişkiler kurmak istemedi ama size duygusal olarak çok bağlı ve bağımlı olduğunu, size ulaşılması zor bir kişi olarak da söylüyor karşı taraf arkadaşlar. Beni dinleyen hem bayan hem erkek arkadaşım için geçerlidir. Karşı taraf artık size diyor ki sen zorsun, ulaşılması zor bir kadın, zor bir erkek olarak kendini bana yansıtıyorsun. Gerçek aşk ve derin hissediyorum. Bu aşkın içinde tam merkezde size aşık bir partneriniz var arkadaşlar. Ve bu gerçek aşkta derinliği hissetmiş, samimiydi bizim ilişkimiz. Kucak dolu e, yani kucak dolusu sevgiyi bana yaşatan sen, yüreğimden artık seçimler yapıp sağlıklı olmak ve bir e, rahatsızlığı da varsa arkadaşlar bunlardan kurtulduğu, artık sizinle barışmak isteğinin çok fazla oluşu, siz bu kralı ne bileyim kılıçları çektiğinizden dolayı ama aşkından yanıp tutuşmuş. Yarattıklarını koruyacak artık. Hazırlıklı olmak istiyor. Asla vazgeçmeyeceğini bilin arkadaşlar bunun. Bu kişi sizden asla vazgeçmeyecek. Size aşık, size bağlı olan bu partneriniz meleklerinden de e, dua eden, meleklerinden yardım eden, çevreci aktivitelerde de bulunan bu kişi zafer odaklı, toplumda tanınmasını ve başarılı olmasını sağlayacak akıllıca seçimler yapacak. Bu kişi şu anki sürecinde ya bir terfi almış size bahsetmiyor ya da maaşına bir zam almış, e, bir yükseliş içinde olmuş olduğunu bize söylüyor bir nevi arkadaşlar. Ama bu kişi diyor ki sen benim ruh ikizim, ruh eşimsin. Birbirinize kılıçları çekmişsiniz. İkiniz de çok zekisiniz. Siz onu, o sizi çok zeki buluyor. Akıllıca, kurnazca buluyor ve siz artık bu kişiyi e, Yargılayıcı sözlerinizle biraz alaşağı etmiş ve bu kişi e, biraz düşünceli, çok düşünceli. Şu anki hayatında da düşünüyor, kara kara düşünüyor. İşin içinden çıkamayışı, duygusal e, boşlukta olduğunu ama size aşkını tekrardan bir fırsat yaratmak ve yarattıkları o fırsatta da korumak istiyor artık. Evet, sadece kendiniz olduğunuz bir dönemdesiniz beni dinleyen arkadaşlarım. Harika bir insansınız. Bu kişi size böyle diyor. Sen diyor çok harika bir insansın. Kendin olmanın e, dışında hiçbir zaman çıkmadın. Yani o yolu da hep ilerledin. Evet, ben aile kültürü, ailemin geçirmiş, ailemden gelen o sıkıntılarla ilgilendiğimden dolayı sen bana kılıçları çektin. Sana bu nedenle soğukluk yarattık bu ilişkide. Yarattım diyor. Ama o arkadaşlar bu kişi diyor ki aşıklar kartının altına hiç beklemediğiniz bir sabahta uyandığınızda bu kişiden bir mesaj alarak sabaha öğreneceğiniz bir durum var. Uyandığınızda ne yapmanız gerektiğiyle ilgili daha net bir fikriniz artık olacak. O zaman e, o zamana kadar kendinizi dinleyin, kendinizi dinlendirin. Sabrınız artık ödüllendirilecek. Beklenmeye Beklenmeyeni bekle. Mutlu düşüş, düşünceler. Artık bu kişi şu anda daha mutlu hissediyor ise sizi gülümseten bir anınızı ve başka bir şeyi artık düşünmek de ist- istemediğini bize söylüyor arkadaşlar. <coughs> Evet, bu kişiden bir sabah uyandığınızda bu kişiden bir mesaj alabilirsiniz. Aşıklar kartına altına verdim. Artık bu ilişkide sabrınız ödüllendirileceği, şu anda mutluluğa gidecek olan, bu düşünceler içinde olan partneriniz size bir adımla gelerek mutlu bir adımla gelmek istediğini bize söylüyor. Siz bunun için ee, bir nevi de aslında harika bir insan ve kendinizi kesinlikle sınırlarınızı da aşmayan ve kendinizden hiçbir zaman ödün vermeyen bir kişi olarak sizi görmekte olduğunu bize söylüyor bu kişi arkadaşlar. Siz uyandığınızda bu kişiden bir mesaj alabilirsiniz. O zamana kadar dinlenin. Hareket ve eylemsellikte bulunmayın. Siz kesinlikle bu kişiye yazmayın. Bekleyin, sabırla bekleyin. Sizin geri çekilmeniz, sizin e, o yargılayıcı sözleriniz biraz bunu e, kendine getirmiş. Aşkını da varlığını hissetmiş olduğunu, egosunu yenen insan en büyük savaşı kazanmış demektir. Sizler arkadaşlar, beni dinleyen arkadaşlarım biraz egosal davranabilirsiniz karşı tarafa, partnerinize. Çünkü bu kişinin yaptıklarından dolayı ve size gelişleri, size mesaj atışları, sizden vazgeçemeyişinden dolayı siz biraz egosallaşmışsınız olarak verdi kartımız. Ama bu partner size diyor ki Sen benim güneşimsin diyor. Wow, baksanıza kılıç kralının altına verdi. Sen diyor benim güneşimsin. Artık bu aramızdaki sıkıntılı süreçleri bitirmek istiyorum. Ve senin güneşin benim, benim güneşim sensin. Bizden başka kimse hayatımıza dahil edemeyiz. Edemezsin, edemem de diyor. Etmiş gibi görünsem de bunlar aslında politika. Sana e, bu şekilde yansıtmalarım. Aslında yok, hiç kimse yok hayatımda. Karmik durumları bitirmiş bir partneriniz söz konusu karşımızda. Senin güneşin benim diyor size arkadaşlar. Benden başkasıyla bu hayatta olamazsın. Biz iyileştikçe aile köklerimiz ve kolektif enerjimiz de iyileşiyor. Evet, dedim ya karmalar var. Ailesinden getirdiği karmalarından dolayı sizin bu e, sıkıntılı süreçlerinizin ortaya çıkması ve etrafındaki o insanlardan kurtulmuş ve karmik durumları ödemiş olan ve ailesinden getirdiği, o köklerinden getirdiği e, sıkıntıları, süreçleri iyileştiği şu süreçte arkadaşlarım, tüm dünyayı verseler bir sen etmezsin diyen de bir partneriniz var. Evet, tüm dünyayı verseler bir sen etmiyorsun diyor. Gözyaşı döktüğü, size gözyaşı da döktürmüş olabilir. Sizinle kavuşmak isteyen, artık beklemeye değer, seni bekliyorum diyen, e, biz iyileştikçe aile köklerimiz de iyileşiyor. Sen benim güneşimsin diyen bu kişi artık bu sizin de egosal durumlarınızı E, bitirmenizi ve sizi de bekleyen bu kişi sens, yani sensizliği hatırlatıp duruyorum. Yani sensizlikten çok fazla sensiz durumlarımı şimdiki süreçlerimde hatırlayıp duruyorum. Yetinmeyi bilmiyorum. Bu yolda aslında sana giden bu yolumda yetinmeyi de bilmedim. Hemen olsun bitsin bir nevi istedim diyen de bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Wow. Bu tüm dünyayı verseler diyor, bir sen etmezsin. Üzüntülü, gözyaşı döküyor, kederli, yasta. Çünkü siz bu kişiye egosal durumlarınızdan dolayı hep öteliyor ve kızdığınızdan dolayı bu kişi sen benim güneşimsin. Biz iyileştikçe köklerimiz de iyileşiyor. Sensizliği bana hatırlatıp durma, yetinmeyi bilmiyorum bu yolda. Sensizlikten tarumar olmuş bir ben varım diyor. Evet arkadaşlar, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlayacağı bir dönem istiyor sizinle. Sizinle iletişim istiyor ve bu iletişimde derinliği sağlamak isteyen partneriniz artık kırgınlıkları, motivasyon, yani motivasyona çevirmek istiyorum. Aramızdaki o kırgınlıklar, aramızdaki o sıkıntılı süreçleri motivasyona çevirip e, ve bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmuyorum artık diyor. Bu kişi güçlendiği şu süreçte kırgınlıkları, artık o kırgınlık döneminizi motivasyona çevirerek bütün potansiyelini ortaya koymaktan kesinlikle korkmak, korkmadığını ve yanılgılara karşı da kendini koruyor aslında. Kimsenin e, sözlerine kulak da asmadığını, yeni bilgilere kendini açan bu kişi artık kavuşmak istiyor. Artık elimiz birleşsin istiyorum diyor. Elimi uzatıyorum, sen de var mısın bu yolda diyen de bir partneriniz var. Artık yanılgılara karşı kendini koruyan bu kişi bütün potansiyelini ortaya koymaktan, e, duygularını size açmaktan çekinmeyeceğini bize söyleyen bir partner var karşımızda arkadaşlar. İletişimi çok fazla isteği var ve çok fazla da derinleşmiş bir duygusal anlamda sizinle iletişim isteğinin olduğunu, çünkü bu ilişki sonsuz bir ilişki. Sonsuzluk derken seni bir türlü çıkaramıyorum. Evet, aylar geçti, yıllar geçti, belki iki aylıktı ama çok güzel zamanlar geçirdiğiniz için sizi unutamayan bu kişi bir durum, yani sen onu, bu kişi kendi hayatında değiştirene kadar aynı süreçte tekrar tekrar kendini yenileyişi, bu kişinin yanılsamalar ile yüzleşmiş, yüzleşeceği şu süre içinde her şeyin derinliğindeki gerçekliği görmek için kendini zaman da ayıran bir kılıç kralımız var karşımızda. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veren, rüyalarının e, bu kişiye ilettiği mesajları artık dinlediğini ve araştırdığını, cömert bir şekilde zamanını artık sizinle gönüllülük için kullanmak istiyor. Daha iyi bir dünya için, daha iyi bir ilişki için çabalayan ben artık özgürlüğüme uçuyorum. Bu beni kısıtlayan aile sıkıntılarım, seninle olamadığım o sıkıntılardan özgürleşiyorum ve her şeyin bir amacı olduğunu da kabul ettiğim bir süre içindeyim diyen de bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Bu kişi artık özgürleşmeye adım al, adım ramak kalmış. Çünkü yanılsamalar ile yüzleşmiş, her şeyin o derinliğindeki gerçekliği gören bir partneriniz var. Çünkü hayalleri gerçeğe dönüştürmek için karar veriyor. Rüyaları da bu kişiye aslında mesajlar iletiyor. Artık sizinle o zamanları, gelecek zamanları gönüllülük için kullanarak size zaman ayırmak ve dünyasını sizinle bir araya getirmek için her şeyin bir amacı olduğunu da kabul ediyorum diyen bu partneriniz, başarmak istediğim her şey aslında benim önümde, sistem tarafından karşıma çıkıyor dediği bir süre için e, arkadaşlar süre içinde olan bu kişi tek başına yaşadığı bir takım durumları ve olayları ve işin içi, içinden, işin içinden çıkamayışından kaynaklı e, o yaşadığı süreçlerde beklen, yani beklettiğinden kaynaklı sizi bekletmiş ya da siz çok artık beklememeniz gerektiğinin bu kişiye yansıtmış oluşunuzdan kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahip olan partneriniz aydınlandığı ve aydınlanmak için gerek e, gerekli olduğu şu süreçte e, o konularınız ve bu konularınız içinde de e, sonuç aç yani sonuç odaklı e, tecrübeye sahip olan konulara ve düşüncelere girmiş olan umudunu kaybetme. Yani onu umudumu kaybetmek istemiyorum. Evet, hala bu ilişkide bizim için bir, bir ikinci şans var. Evet, seninle denge kuramadık. Dengesizlik çok yaşattım sana. Çevremdeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket ettiğim halde seninle bu uyumu, bu dengeyi bir türlü kuramadım diyen de bu kişi artık affetmek için, yani bu ilişkiyi affetmek için doğru zaman. Beni affetmeniz affetmen için seninle bir iletişim de istiyorum aslında. Ve meleklerimiz sistemle diyor ki evet, bu kişiyi affederseniz e, inanın ki doğru zaman da dediği bir süre zarfındasınız arkadaşlar. Wow, aşık. Siz bu kişiye aşıksınız ya. Bu kişi kendi kendine çok yüzleşmiş arkadaşlar. Ama sizin aşkınız bu kişiyi e, sarsmış biraz. Sessizlikte şu an. Evet. Sizin yaşadığınız aşk gerçek aşk olmasıyla beraber bedensel ve ruhsal güçlü duygular hissettiğiniz, size karşı da böyle bir hissiyat içinde olduğunu, karşı karşıya gelme isteği çok fazla, artık yüzleşmek istiyor sizinle, olanı biteni konuşma isteyen, iç hesaplaşma yaşayan bu partneriniz şu an diyor ki sürecimle, evet bizim durumumuzu, payına düşenin, yani sürecimi kendi kendime sorguluyorum. Çok gurur yaptım sana karşı. Kendimi hep sana karşı üstün gördüm. Kibirlendim ve büyüklenmemden kaynaklı kendimi geri çektim. Çünkü bu da bu da işe yaramadı. Kendimi üstün görmem, kibirli büyüklenmem bu ilişkide bu da işe yaramadı diyor. Sessizlik içinde kendimi aradığım, iç sesime kulak verdiğim, dışarıdaki gürültüye artık kendimi kapattığım, ruhsal bir dinlenmeye çekildiğim, manipüle etme ve edilmeye e, zorlanan ben, zorla yapılan ve dayatılan işler olmasından kaynaklı çok daraldım ve sıkıntıya düştüm diyen de bir partneriniz var karşımızda arkadaşlar. Bu kişi birileri tarafından manipüle ediliyor ve ailesi de olabilir ya da sizden hariç bir ailesi, bir partneri varsa O tarafından baskı altında olduğunu, zorla yapılan veya dayatılan işlerinden dolayı bu kişi daralmış ve sıkıntıya düştüğü şu süreçte artık aklıyla ve kalbi arasındaki o uyumu yakalayıp ılımlı bir yaklaşımla sizinle de iyi geçinme eyleminde olabileceğini bize söylüyor partneriniz arkadaşlarım. E, bugün e, onun için ne anlam ifade ediyorsun dediğimizde de e, bu şekildeydi açılımımız. Siz bunun gerçek aşkısınız. Artık sizinle yüzleşmek istiyor. Artık gurur yaptığı, büyüklendiği hiçbir şey bu işe yaramayışı, sessizliğine sebep olmuş. Ruhsal bir dinlenmede olan bu kişi akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalayarak ılımlı yaklaşım size göstermek istiyor. İyi geçinmek istediği bir süre zaman içinde olan partneriniz mevcut arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.